Arkadaşlar iyi günler. Ben Steam'den Battlefield 6 Battle Royale modunu indirdim. Ücretsiz olanı. Ama şöyle bir hatayla karşılaştım. Bu yazılım oyunla aynı anda kullanılamaz diye bir hata veriyor. Bayağı bir araştırdım ama bulamadım. Sonra kesin çözüme ulaştım. Öncelikle siteye giriyoruz. Kopyaladım. Ben burada açtım gerçi de. Şu site. Buradan şu dosyayı indiriyoruz. Bunu indirdikten sonra giriyoruz. Bunu açıyoruz. Masa üstüne çıkarıyoruz. Ben yaptım da. Sonra buna giriyoruz. Buna giriyoruz. Burada bir dosya var. Bu dosyayı alıp bilgisayarım C şu şekilde C'nin içine atıyoruz. Ondan sonra komut istemcisi yönetici olarak çalıştır. Ondan sonra şu komutu tırnak içinde olan bu komutu buraya yapıştırıyoruz. Enter'a basıyoruz. Ondan sonra doğru yaptıysanız mesaj gözüküyor. Ondan sonra ardından tırnak işareti yok. Şunu şu şekilde bu komutu alıp tekrar yapıştırıyoruz. Enter'a basıyoruz. Olduysa altta yabancı bir şekilde tekrar bilgisayarı başlatmanızı söylüyor. Bunu başlattıktan sonra aktif hale geliyor. Bu şekilde bekliyoruz. Evet, oyunumuz açıldı. Herkese iyi günler. Abone olursanız sevinirim.